Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün dışı çıtır, içi yumuşacık olan güzel bir pide tarifimiz var. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz kardeşlerim. Buyurun hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. El Emeklerim on altı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere bugün Ramazan-ı Şerif geldi. Mübarek ayımızda en çok kullandığımız pidelerimizden olan pidelerden yapmaya çalışacağım inşallah kardeşlerim. Bu güzel tarifimizi inşallah hep birlikte sizler de yapar, dener ve memnun kalırsınız. Kardeşlerimiz yapım aşamalarına geçmeden önce kanalımıza abone olup beğeniyorsanız beğenmeyi ve beğendiğiniz videoları paylaşarak destek olursanız memnun olurum. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum kardeşlerim. Sizlere yapım aşamalarına geçerken bir kilo kadar unumuzu koyduk. Unumuzu eleyerek kullanırsak daha da güzel olacaktır. İçinde üzeri için ben bir tane yumurta sarısı kullanacağım. Beyazını da e, içine koydum. Tabii ki biraz sarısı karışmış ama artık yoğururken o kadar fark etmeyecektir arkadaşlar. Bir su bardağı ılık sütümüz, bir su bardağı kadar da suyumuzdan koyuyoruz ılık. Kuru mayamız, bir yemek kaşığı kadar, bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Tuzumuzu biraz daha sonra koyacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilk önce kaşıkla e, hamurumuzu Allah'ın izniyle başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve biraz kaşıkla karıştırdıktan sonra daha sonra elimizden yoğuracağız. Ve tuzumuzu da biraz karıştırdıktan sonra ilave edeceğiz arkadaşlar. Aynı hamurdan diğer ekmeklerimizden de yapabilirsiniz. Bunları bakın biraz özleştikten sonra bir yemek kaşığına yakın tuzumuzu katıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra arkadaşlar yarım fincan da sıvı yağ, bu tercihinize kalmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, fincanımızın yağını da koyuyoruz. Ve ben kendim yanıma bir de böyle ılık su aldım. Bunu ayarlayacağız arkadaşlar. Ben tekrar miktarını size yoğurdukça suyumuzdan da ilave edeceğiz ve yumuşak bir hamur elde edeceğiz arkadaşlar. Ekmek ve pide hamurlarımızı ne kadar yumuşak olursa o kadar güzel olacaktır. Bakın suyum şu anda yanımda bulunan su miktarını söyleyeyim arkadaşlar. Bunun toplamında ne kadar kullandım? Arkadaşlar bir su bardağı iki yüz miligram kadar geliyor su bardaklarımız. Suyumuzu kattık. Bir su bardağı sütümüzü kattık. Bir de üç yüz miligram su yanımda. Bunun toplamda ne kadarını kullanacağım yoğurdukça sizlere toplam ölçüsünü vereceğim arkadaşlar. Yumuşak bir hamur olana kadar hamurumuzu yoğuralım. Hamuru ne kadar çok yoğurursak ve özleşirse o kadar güzel olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğuruyoruz. Bakın yumuşak bir hamur olacak hamurumuz. İsterseniz elinizi arada bir e, suya batırarak da yoğurabilirsiniz. Toplamda bir su, iki su bardağı kadar su kullandım. Bir su bardağı süt kullandım arkadaşlar. Yarım fincan sıvı yağ, bir yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığına yakın tuzumuz var. Bir tane yumurta akımız, kuru mayamız bir yemek kaşığı. Bu şekilde arkadaşlar hamurumuzu iyice yoğuruyoruz ve kabarması için ağzını kapatarak bekletmeye alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurumuzun ağzını kapatıyorum bu şekilde. Eğer yeriniz sıcak değilse üzerine bezden veyahut da daha kalın bir şeyden örterek de bekletebilirsiniz. Yerimiz sıcaksa yarım saatte, yerimiz soğuksa bir saate yakın bir zaman bekleterek hamurumuzun mayalamasını sağlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hamuru yoğurduk, beklemeye bıraktık. Yerimiz sıcaksa yarım saat içerisinde, eğer değilse biraz daha fazla bekleterek hamurumuzun mayalanmasını sağlayabiliriz arkadaşlar. Bakın hamurumuz gayet güzel kabardı.
Bu şekilde hamurumuzun havasını aldırıyoruz arkadaşlar. Bezelere ayırıp eğer küçük pide veyahut da daha büyük istiyorsanız ona göre bölerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar mayamızın gazını aldıktan sonra bu şekilde tezgahımıza, masamıza bir miktar un koyduktan sonra arkadaşlar. Arkadaşlar hamurumuzun gazını aldıktan sonra e, tezgahımıza birazcık un serptim. Bakın daha sonra bu şekilde e, bezelere ayıracağız. Ve bunlardan eğer daha büyük pide yapacaksanız ona göre ayırabilirsiniz. Bu şekilde ister bazlama, ister pide, ister normal ekmek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunları yuvarlayacağız. Hepsini dörde ayırıyorum bu şekilde. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için arkadaşlar, ama piştiği zaman daha da güzel olacaktır ekmeklerimiz. Birazcık unumuzdan alarak bezelerimizi yapalım. Bakın hepsini yuvarlayarak bu şekilde dört tane bezemizi yapalım. Arkadaşlar bir de bakın ben şu anda ikisini yapacağım. İkisini kaldıracağım, daha sonra pişireceğim. Bunlar için yaptığımız hamurlardan bir miktar buzdolabı poşetlerimize un koyarak ve bu şekilde arkadaşlar dolabımızda bekletirsek ertesi gün bir iki gün kaldığı zaman hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Taze taze yapabilirsiniz. Bunu da diğer ekmek yapımında da paylaşmıştım. Bunda da sizlere paylaşmak istedim. Aynı tazeliğini koruyor hamurlar. İster bazlama, ister normal ekmek, isterseniz pide olarak da bu hamurlarımızı değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde bakın çok yumuşak bir hamur. E, oklavada da veya elinizde de yapabilirsiniz. Bir tanesini yuvarlak tepsiye yağlamadan, bakın arkadaşlar bu şekilde. Diğerini de yine sadece un koyuyoruz. Ya yağlı kağıt olabilir, mısır unu olabilir. Hangisini tercih ederseniz bu şekilde tepsilerimize koyarak düzelteceğiz inşallah. Tezgahın üstünde veyahut da bu şekilde tepside düzeltebiliriz arkadaşlar. Oklava kullanmadan da rahatlıkla büyüyor hamurlarımız bakın.
Biraz da tepside bekleteceğiz mayalanması için. Üzerine ben yumurta sarısı, bir yemek kaşığı süt ve bir tatlı kaşığı kadar şeker veyahut da bal da koyabilirsiniz. O karışımdan sürerek son halinde göstereceğiz inşallah fırına koymadan. Bakın arkadaşlar. on on beş dakika kadar da bu şekilde tepsimizde bekletelim. Üzerini temiz bir bezle veya kapakla kapatırsak. Bakın diğer tepsimiz de burada. Bunu da isterseniz uzun da yapabilirsiniz. Benim fırınım küçük olduğu için arkadaşlar bir tane koydum e, hamur. Sizler eğer fırınınız büyükse iki tane de alacaktır bu şekilde koyarsanız. Bakın bu da uzun olan pidelerimizden olacak. Evet arkadaşlar. Diğerini de aynı şekilde kapatıyoruz. on beş yirmi dakika bu şekilde bekletelim. Sonra şekil verip yumurta sarımızı da sürdükten sonra fırınımıza koyalım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tepside de biraz beklettik. Bunları şekil verip üzerlerine benim hazırladığım, e, sizler de bu şekilde de yapabilirsiniz. Sadece yağlayarak veyahut da şekil vererek de e, koyabilirsiniz arkadaşlar. Yumurtanın sarısı, e, bir yemek kaşığı kadar sütümüz ve içerisine de ya bal ya da çok az e, tatlı kaşığı kadar da şeker koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar burada e, yapmamız gereken parmaklarımızın uç kısmından şekiller vererek yaptığımızda gayet güzel olacaktır. Yalnız bunları biraz fazla bastırmamız gerekiyor ki fırında pişerken şekillerimiz aynı şekilde kalsın ve bozulmasın arkadaşlar.
İstediğiniz şekillerde direkt kenardan da bu şekilde başlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben böyle yapmak istedim. Sizler nasıl yapmak isterseniz bakın parmaklarımızın ucuyla sadece yağlayarak da olabilir ya da suyla da şekil verebilirsiniz parmaklarınızla. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar, bakın. Aralıklı bir şekillerde. Üzerine susam, çörek otu koymak isterseniz bakın fırça yardımıyla veya elinizden de kalan kısımlarını sürerseniz güzel olacaktır. Evet arkadaşlar, bakın yine burada da aynı şekilde diğerinde yaptığımız gibi sadece şekil olarak yuvarlak, diğeri e, uzun olarak yapmıştık tepside. Her iki şeklinde göstermek istiyorum. Bakın biraz bastırırsak piştiği zaman bu şekiller kaybolmayacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, ister çörek otu, susam, hangisinden tercih ederseniz ikisini karışık da kullanabilirsiniz. Bu şekilde gayet güzel oluyor pidelerimiz.
Biraz susam, biraz çörek otu koymak istedim. Sizler çok seviyorsanız biraz daha fazla da koyabilirsiniz. Bakın. Bu şekilde. Arkadaşlar fırınımızı yüz seksen derece veya fırınınıza göre değişebilir. iki yüz derecede de gayet güzel pişiyorlar. Üzeri kızarıncaya kadar e, pişirirseniz pidelerimiz son halini paylaşacağız inşallah. Arkadaşlar tepsilerimiz fırından çıktı. Pidelerimiz gayet güzel oldu. Dışı çıtır, içi yumuşacık olan pidelerimizi denemenizi tavsiye ediyorum. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz. Sağlıklı ve mutlu kalınız arkadaşlarım.